Kitaplar, e, filmlerden sonra bir de kitaplara şöyle bir yol alalım mı? Kitap dünyası, eskilere doğru gittiğimiz zaman ya kitap ne ifade ediyor? Yani yazan arkadaşlar, insanlar, o birikimler. Beyin gücü diyoruz ya, beyin gücü. Onu nereden alacağız? Yaşamın içinden bir şeyleri almak, deneyime, yanılma yöntemiyle her zaman mevcut. Peki bu konuda bize doğruyu, eğriyi, tecrübeleri kim aktaracak? Her karşılaştığımız insan ne kadar bilgili? Ha, toplum bizi modelliyor, belli bir prototipe getiriyor kişilik olarak en azından. Veya beyinsel olarak, bilgi birikimsel olarak. Sonra oradan devam. Yani de e, biraz bazen yani çoğunda vardır böyle işte bilgiselliğe önem veren. Hani çok biliyorum demiyorum, çok okudum da demiyorum, ayrı bir şey. Çünkü çok karışık, kozmopolit bir yaşam tarzım olduğu için. Ama farkı fark etmek, hani bir yerden sonra insana aktarmak, hani bir güzel bir olumluluk yol haline paylaşma istemini, yani toplumda böyle bir sinerji oluşturmak adına önemsediğimden. Hani artık buna zamanı çoktan gelmişti ama şu anki imkanlar kabiliğinde bunu yapmak isteğiyle tekrar böyle bir konudayım. Yani artık kitaplara da yorumlarıyla ilgili kendimce bir takım pencere açacağım için ya işte kitaplar yani fena bir şeyler. Tabii ki okumuş olduğunuz kitapların çizginiz, branşınıza göre sizi belli bir modelleme, inşa etme durumu var. Hani bir de işte yüreğinizdeki, kendi isteminizdeki etrafın etkisiyle almış olduğunuz karışımla ilgili bir takım doz, uyarılar sonucu duygusal istemler var. Yani hepsi artık onların ölçülebilir bir şey değil. Yaşamın kendisi diyelim, kader diyelim, kısmet diyelim. Ki öyle. Yani kitaplar kendim de yazmış birisi olarak, işte yazan bir arkadaşınız, abiniz, kardeşiniz olarak aslında asıl yazma dönemim, işte geçenlere söylemişimdir, dört beş tane çalışmaya başladım. Ama rahat, yani rahatım ben. Yani çünkü önümde herhangi bir sipariş yok, herhangi bir talep, herhangi bir iddiam olmadığı için böyle bir yazma, anlatma, bir yolda devam etme durumundayım. Yani şu an o dört beş çalışma bloke olmuş durumda ama bayağı ilerledi. seksen yüz sayfalara geldi. İşte araya pandemiler giriyor, bir şeyler giriyor, Allah artırmasın. Hani planlar karışabiliyor. Ama mühim olan o mutluluğu, hoşunuza gittiği şekildeki konunun siz de bir yerlerde devamlı zamana bırakıp artık inşallah ne zaman uygun hali hem ruhsal olarak hem ortam olarak ulaştığınız zaman tekrar devam edebilmek.
Ya kitaplar bir kere kelime hazinesi. Kitapları bir kere işte ara sıra yakalıyorum. Hakikaten içinizde bir ses vardır. Yani siz de der ki böyle böyle. Kitaplarda onu yakaladığınız zaman aa dersiniz, evet böyleymiş. Yani referans kaynak devamlı önemlidir ya, okeylersiniz. İnancınız güçleniyor. Kitabın mesela eskiden söylerlerdi. Yani çok işte böyle işte bilginin çok herkesin ulaşamadığı durumlarda olduğu zamanlarda, belli yerlerde olduğu zamanlara sonradan işte, işte evvela yumurta zararlı, sonra yararlı, ıspanakla demir var, sonra yok. Böyle gitgeller vardır ya. Kitapların işte gözlere zararlı olduğu filan denirdi. Aksine onun da birçok yerde yazılı makalesini hakikaten yani hissedenler vardır. Gözlere de faydalı, beyne de faydalı. Yani bazen çok doluluk, çok fazla okumanın, çok fazla düşünmenin onun terapisini de yapmak lazım. Yapmadan, çünkü zaman zaman bunu ben de yaşıyorum. İşte o zaman zarar değil de hani bir birikim oluyor. Onu da sağaltmak gerekiyor. Onu da güzel müziklerle, sevdiğiniz değişik diğer konularla, resim çizme olabilir, dans etme olabilir, şarkı müzikler dinleme olabilir, meditasyon. Yani meditasyonu biraz uçuk kaçık zannediyorlar ama gerçekten öyle bir şey değil. Hani ben bile zamanında, yani demem de hiçbir şeyi yargılamam, öyle bir huyum yoktur. Fakat hani meditasyon mu artık ismi neyse, ruhsal güzellik mi? Çünkü hakikaten o frekanslar, hertzler deniliyor ya, o tınılar. Ya işte bir kere müzik. Yani frekans şey, meditasyonlarda biraz müzikle ilgili konular da var. İşte doğanın kendi müziği vardır. İçsel kendi sesiniz vardır. İşte o ayrı bir teknikler var birçok ama müziksel anlamdaki bir takım işin terapisel kısmı var. Ya müzik. Farkında mısınız? Yani görse beş duyumuzun hepsinde işte daha bilemediğiniz duyuları da vardır. Etki etkiler. Hani müzik sizi o an ruh halinizi değiştiriyorsa, bir enerji verebiliyorsa, işte görmüş olduğunuz ne bileyim bir ortamda bir güzellik, hani değişik duygular, değişik böyle işte hormonları çalıştırıyorsa demek ki her şey bir etki. Yani o zaman buradan yola çıkarak biraz da işte Einstein'ın sözü gibi, hani başarının onda bilmem kaçı çalışmaksa bilmem kaçı da boşa vakit geçirmektir gibilerden. O boşa vakit geçirmek de şarj, bir ayrı bir rahatlama, bir terapi, meditasyon gibi bir şey olsa gerek. Yani meditasyonları da artık öyle bir şey. Yani çok eskiden beri belki bilinen konularda ama şu an işte internet dünyasıyla bir şeylere ulaşabiliyor. Her gün yeni bir şeyle aa dedirten bir takım videolara falan rastlıyoruz, bilgilere. Eskiden kit- kitaplara ara ha babam bulursan ya da işte bilge insanlardan kime rastlarsan, her önünüze geleni bilge zannedersen öyle giderdi. E şimdi onu beğenmez. Onu gerçi bilgi kirliliği internette de var ama en son mantaliteyi kendiniz yapıyorsunuz. Bir altyapınız da varsa oradan yola çıkarak her sakallıyı gördüğünüzün peşinden koşmadan özü bir yakalama şansınız var nitekim.
Komedi olur, işte mizah olur. O konularla da yani birazcık böyle ne bileyim değişik şifalar katmanız, katmak da gerekiyor. Çünkü kitapların bir ağırlığı var, bu gerçek. Ama şöyle bir şey. Ağırlığı var derken de işte ağır kitaplara da birden girmemek lazım. İşte felsefe diyoruz, felsefe yapmak diyoruz. E birdenbire tutup da yani Eflatunlar, Platonlar, ya branşınız ayrı. Yani hayat böyle her şeyden bir çeşit ufak ufak aslında. Bir branşınız varsa o branşta gerekenleri, o eğitimi yaparken zaten o eğitimi biraz geliştirebilmek. Çünkü eğitim sistemi de şu an nerede ne kadar? Her geçen gün değişiyor. Ve şu, yani ezber. Ezber, ona da saygım var ama düşünebilmek, düşünüp üretebilmek. Hani bu raddeye gelebilmek. İşte bir şeye bakmadan konuşabilmek, anlatabilmek. Hani bir noktadan çıkışla. <clears throat> İşte bu her şeyden dozlar olarak işte kitap üstü, gezme üstü, eğlence, eğlence derken de tabii her şeyin belli bir estetiği, limiti, kalitesiyle de alakalı. Biraz da kalite, yani kalite derken işte elimizden geldiği kadar. Sonuçta kimse dört beşlik değiliz ama hani sosyolojik anlamda işte hani idealleri olan insanlar, fikir üreten insanlar, amaçları olan insanlar ve bu amaçları da işte güzelse yani kimseye zarar vermeyecek bir şey derse ki inşallah öyle, o zaten topluma yayılır. Ha bir de şu yani okuduğunuz, bilgilendiğiniz zaman hani bilgi insan bilgi olduğunu bilmezmiş. Yani o önemli olan. İşte ben biliyorum dediğiniz an zaten şey olduğu andır yani bitik andır. Bilmek yok, devamlı öğrenmek var. Sınırı yok ki öğrenmenin. Sonra bununla hava atmak anlamında değil. Bu bir kere evvela size, size yani keyfi, mutlusal, hani çok zor ortamlarda bile bir şeyleri yakalayabilme, illaki bir eliniz yağda bir eliniz balda olması gerekmez. İşte Sinan Canan arkadaşın geçen gün güzel bir sözü. Bilindik ama yani hayatın anlamı sırf bu değil diyor. Hani mutlulukla ilgili bir sohbet vardı yine. Yani ara ara ben de anlatırım da işte herkes çeşniye, çorbaya bir şeyler katar kendince. Ya olur olmaz. İşin maddi boyutu, işin ne bileyim makam boyutu, onlar ayrı. İşte yeterli bir şekilde devam edebildiği müddetçe hayat, hani çok fazla böyle göstergeleri, ölçütleri yukarılarda aramak gerekmiyor. Ondan sonra zaten yine bir arkadaşımın bir sözü vardı. Yani nereden ne alaka da biraz da bayağı yol görmüş birisiydi. Hatta genç kardeşlere söyledi. Benden biraz daha ufak bir arkadaştı ama uluslararası bir kardeş böyle. Onlara tavsiye niteliğinde biraz giderli konuşmalar vardı. Ben de seyirciyim dışarıdan. Şöyle bir sözü var, hiç unutmam.
Yani güçlü, başarılı, zengin olmak istiyorsanız evvela mutlu olun demişti. Hani evvela zengin, güçlü, başarılı olup mutlu değil. Evvela mutlu olursanız güçlü, zengin, başarı kendisi gelir size. Gibilerden helal olsun dedim yani. Değişik bir profil mi diyeyim, değişik bir kişilik yapısında hani biraz da böyle danger vaziyetinde bir arkadaştı. Yani kafalarımızda biraz uyuşmuştu. Benim filozofik işte tarafım kendimce. Onun uluslararası işte belli bir ezginlikten, belli bir işte çocuk esirgeme kurumunda büyümüş vesaire, ondan sonra çıkmış yollara böyle Atletico Madrid tipli esmerden böyle sağlam Gringo Ringo tarzı ama salonla karışık bir genç bir kardeşti. Yani genç derken otuz küsürlerde. Ve orada bu sözü de böyle sekiz, yedi sekiz arkadaşa böyle hepsi de kendince cerahat olan kardeşlere güzel bir şekilde bir anlatı yapmıştı. Ki tığın yani hiç o soğukkanlıyla filanla karşı taraflar yani şeyde e, böyle Tito durumunda ama onlara öyle bir abilik. Yani işte asıl güç bu, asıl güzellik burada. O ruh halini yakalamak. Hakikaten öyle. Hani mesela yine çok eski bir arkadaşımın bir sözü. İşte para mı, hüner mi demişti bana. Hangisine sahip olmak istersin? Tabii ondan da evveli var, evvela sağlık. Hani onunla ilgili de bir takım testler, söylevler vardır. Ya bir kere evvela sağlık, sıhhat inşallah. Allah kimseye araz vermesin. Sonra da hüner, çünkü yani paradır, belli maddi konulardır. Tamam, o da güzel bir şey. Onu yapmak lazım ama bunları totemize etmemek anlamında diyorum. Beceriler çok önemli. Yani beceriler, hünerler, hani bunları her zaman kolunuza bilezik gibi taşımak. İşte bir güzel bir okul bitirirsiniz. İşte güzel bir meslek de kendinizi yetiştirirsiniz. Hayat içerisinde, ticarette, iş dünyasında yetiştirilir, yetiştiririz. İşte kitaplardan nerelere geldik. Çok gezen mi, çok okuyan mı bilir derler ya. Çok eskiden beri söz. İkisi de. Yani bunu çoğu yerde buldum ben. İmkanlar da aynı, ikisi de. Öyle bir işte bin dokuz yüz doksan ikiler gibi bir seyahat gemisi vasıtasıyla yani öyle bir hızlı çekim. seksen günde devri alem derler ya. Gerçi ben onu sekiz ayda yapmıştım. İşte ne bileyim işte o anki imkan. Yani böyle hem ziyaret hem ticaret derler ya, çalışmak anlamında bir seyahat gemisinde güvenlik olarak çalışırken bir gün yani bir baktım sekiz ayda yüz küsür liman, hani şehir, Avrupa'sı, Kuzey Afrika'sı, ta kuzeylere kadar, Norveçlere kadar yirmi küsür ülke. Yani o da bana bir güzel bir cep harçlığı oldu. Yani zihinsel anlamda.
Devam ederken yol ve işte sizin etraftaki etkisellik, hani size sevgi midir, saygı mıdır, korku mudur, hayranlık mıdır? Ya içtenlik ve samimiyet. İşte o bayan arkadaşım pazarlamacı, geçenlerde söylediğim gibi. Ha bir de şöyle geçenlerde film, film dünyası ile ilgili işte Godfather'ı babayı anlatırken gerçi onu böyle ipucu gibi verdim. Franco Coppola yazdım. Yönetmen olarak, çünkü Franco ustaları anlatırken Franco Nero'dan sonra tekrar e, Baba filminin hani yazarı Mario Puzo, yönetmeni de işte Franco Nero dedim, hızlı geçtim. Aslında Franco Coppola, çok özür dilerim. Zaten bunu herkes, çoğumuz bilir. Neyse, kitaplara yine geri dönelim. Şu an e, benim telefonumun işte belli bir limiti var. Bu ön hazırlık olsun, ön çalışma olsun. Kitaplar için, kitaplarımız için. Onlara da böyle hani kitabın yüzüyle insan heyecanlanır mı? İşte o duygular yaşanır mı? İşte onu ben yaşatmak anlamında kendimce, kendimde yaşadığım için. İşte bir yaşamın anlamı vardır. Bir işte aptallar erken ölür. Yine Mario Puzo muydu? İşte ne bileyim ya, Sophie'nin dünyasından tutun da işte kimlere kadar. Yani işte onları şimdi bende de bir şey vardır. Ezberciliği sevmiyorum mu ya? Kafam mı istemiyor? Şu an mesela hemen aklıma gelmez ama konu içerisinde bir başladığımda tıkır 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 hepsi o yerine oturur. Ha benim de tarzım bu. Hani yüzlerce binlerce konu var. Onlar yeri geldiği zaman hani bendeki demek ki tarz öyle, bendeki sistem öyle. Ha benim de hoşuma gidiyor. Bu hoş, yani bazılarında da ben tarafından başkalarında bunu gördüğüm zaman hoşuma gidiyor. Yoksa aldığınız bir şeyi ezber anlattınız. İsterseniz hiçbir yere bakmadan. E zaten o çok yerde var ezber. O sizin kendi tarzınız önemli. Sizin kendi yorumlamanız, betimlemeniz. Sizin özelliğiniz, orijinalliğiniz. Ha orijinallik işte yaşamda ara sıra yakala. Orijinallik ama nasıl orijinallik? Hani böyle bıraktım palas pandıras değil. Kendi biçimlendirmeleriniz, kendi arzu isteklerinizi, kendi tarzınızı oluşturarak hani tabii sırf toplumdan kaçılmaz, hayattan, dünyadan, işte bir takım modalardan, ikonlardan, trendlerden kaçarak değil. Onları da alıp onları da onların bileşiklerinden de bir şeyler yaparak. Atıyorum yazmak için. Ha, bir kitabı alırsınız, birkaç kitabı daha okursunuz. Ama kendinizden de katmanız, kendimizden katmamız önemli olan da bu zaten. İşte o zaman orijinalliğimiz ortaya çıkar veya işte bir iletişimde, bir arkadaşlıkta, bir sohbette. Yani kendimiz, kendi orijinalliğimiz önemli. Peki şimdilik bu kadar. İlk kitap hangisi olacak bakalım. Yorumlamak için görüşmek üzere. En azından şu an belli bir işin ne derler e, provasını yaptık. Sevgiler. Sağlıkla kalın ve iyi yıllar. Herkese iyi seneler. iki bin yirmi bir inşallah iyi olsun hepimize. Hayırlısıyla. Hoşça kalın.